Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfırdan B P serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kaldık inanın fazla hatırlamıyorum. İki haftalık bir süreç geçti aradan. Videolar çok nadir geliyordu. Sınav haftamdı bu arada. Kanala video gelmiyorsa ya da yayın açamıyorsam ya sınav haftamdır ya da gerçekten çok acil bir sıkıntılı işler olmuştur. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi iki haftalık yoğun bir süreçten geçtim ama sonunda sahalara geri döndük Allah'a şükür. Bir tanecik sadece araya video sıkıştırabildim. Onun dışında başka da hiç kayıt alamadım. Şimdi sınavlar bitti. Hemen geçtim bilgisayarın başına kayıt açmaya. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza da şöyle güzel bir like gelirse çok tatlı olur. Geri dönüşümüzün hatırına tekrardan şöyle bir bin like'ı geçelim istiyorum. Bir de hype puanlarınızı da basmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca video başında yine hatırlatmalarımızı yapalım. Pandora, Zero ve Destan sunucularında oynayan oyuncularımız varsa mutlaka bir C G'ye görünsün isterim. Herhangi bir aradığınız orta seviye item, elit seviye item hepsi vallahi bulunuyor Ümit'te. Aynı şekilde benim adımla da giderseniz ufak da bir ikramda bulunacaktır kendisi. Neyse artık yavaştan videomuza dönelim. Öncelikle şurada bir tane kafalık görüyorsunuz. Kitli. <laughs> Normalde bizim fabrik kafalığımız artı sekizde. Bu nasıl dokuz oldu diyeceksiniz. Ben sınavlardan önce son bir yayın açmıştım. Orada bahçe farmı dönüyorduk arkadaşlar. Bahçe farmının droplarının hepsini de gidip kırdım. Çok güzel bir drop aldık oradan. Zaten buraya şu an muhtemelen bir eklemiş olurum geçmiş yayından. Hemen bir kesitini alır buraya koyacağım. Evet, Flame Ring'i alma anını <laughs> gördünüz. Vallahi yedi tane rage vardı. Kırdık, aldık Flame Ring'i. Kafalıkla takas edeceğim şimdi arkadaşlar, anlaştım. dokuz fabrik kafalığı da bu şekilde alıyorum ve set komple bitmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. dört S T R daha kazanacağız inşallah. Takıları da hızlı bir şekilde bitirebilirim. Sırada F O V iki ve Heroes bir olacak. Kal benimle reis geldi. Hemen trade'imizi attık. Flame Ring'i koyduk. Pires kafalık dokuzu koydu arkadaş. on dokuz S T R. Defans da artacak buradan. Hayırlı uğurlu olsun. Kafalığımızı da çözdük. Ve fabrik set komple dokuzlanmış oldu böylelikle. Mis gibi oldu be. Gördüğünüz gibi şansımıza balımıza vallahi yayının ortasında tak diye Flame Ring'i aldık. Gittim direkt Pandora, hiç satmakla da uğraşmadım. Direkt fabrik kafalık dokuz sahiplerine tek tek yazdım. Dedim ki kardeşim Flame Ring var, kafa kafaya veriyor musun? Biri dedi vermiyorum, biri dedi veriyorum. Gittim hemen takasımı yaptım. Kafalığı da bu şekilde halletmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun, fabrik setimiz komple dokuz olmuş oldu. Şu an karakterimiz gerçekten çok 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 güzel seviyelere geldi. Artık son yüzüklerimiz eksik kaldı. Bunları da kısa zaman içinde bitireceğiz diye umut ediyorum.
Şimdi karakterimizin bu video içindeki hedefini söyleyeyim sizlere. Bir tane bizim buraya atak ve defans veren tılsıma ihtiyacımız var. Bu da nereden çıkıyor diye soracaksınız. Burada bak diyor ki Talisman Purchase and Drawing diyor. Çok güzel İngilizcemle. Buna tıklıyorsunuz abi. dokuz M karşılığında bunu çeviriyorsunuz. Tabii şu an bende para olmadığı için çeviremeyeceğim. Bu size random bir şekilde atak veya defans tılsımından atıyor. O da ne işe yarıyor diye soracaksınız. Artı on yediye bastığımız zaman otuz defans sekiz de atak veriyor bize. Gerçekten bence güzel. otuz defans neredeyse bir expert defansı. Bundan dolayı hedefim şu anlık bir tane çıkartmak. Tabii bu video içinde basmayacağım ama çıkartmamız şu anlık yetecek bizlere. Bag'de görüyorsunuz on yedi tane de daily coin'imiz birikti. Bunu otuz yapınca bu ay garanti tılsım basma kağıdı veriyor yine. Ayrıca benim bankamda bundan iki tane bulunuyor. Totalde üç tane tılsım basma kağıdım olacak garanti bir şekilde. Tılsımı artı on dörde basacağım sadece. Zaten zor olan kısımları da tılsım basmanın on beş, on altı, on yedi. Bunları da garanti bir şekilde basarak tılsımla da işimiz bir anda bitmiş olacak. Hedefim şu anlık bu bir hafta içinde bunu gerçekleştirmek. Ondan dolayı bu videoda attığımız farmlarla oradan gidip dokuz M'lik çevirme kırdırma işleminden yapacağız. Tabi inşallah kısa sürede çıkar diyelim. Çıkma ihtimali şansa göre. Ama yine atar ya, iki G B, üç G B'de atıyor diye biliyorum, o kadar da zorlamıyor. Kendi buff char'ımı ben yavaştan partime alıyorum. Farm'a başlayacağım. Bankayı göstereyim abi size. Bankada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Garibanız abi. Fakiriz. Yüzümüz gülmüyor abi. Şöyle göstereyim. İnşallah bu video yüzümüz güler birazcık. Güzel bir farm atabiliriz. Birazcık ben pot depoladım üstümdeki parayla. Şöyle göstereyim. beş bin tane potumuz var. Bayağıdır yayın da açmıyordum. Birazdan yayına gireceğim. Ufaktan bir farm atacağız. J R'ye de şöyle göstereyim. Yaklaşık bir, bir saat elli dakika falan kaldı. Atabildiğim kadar şöyle azıcık bir farm atayım. Ondan sonra J R'mizi yapalım. Ondan sonra gece farmımızı videoda devam edelim. Yayını kapatmış olurum muhtemelen. Neyse ben yavaştan farma geçiyorum. Size de keyifli seyirler diliyorum. Uzun zamandır bahçe farmı yapmıyorduk. Geldim bahçe farmındayım. Bir S C bitirdim bu arada. Bu ikinci S C totalde otuz yedi dakikadır buradayız. Sadece bir tanecik rage attı şimdi. Başka da hiçbir şekilde drop'umuz yok. Neyse yine en azından rage ile başladık. Güzel oldu. Devamını attığı takdirde bir problem kalmaz. Şimdi şundan bir tane daha rage verir abi. Bir tane daha rage yapıştırır buradan. Hemen alır gönlümüzü. Neyse yine drop vesaire olduğu zaman kayıt açarım. J R'mize de son şöyle göstereyim. Bir saat kaldı. Bakalım J R'ye kadar daha ne kasacağız. Dedik dedik tam kestiğimiz az önceki Wraith'ten da bir rage daha aldık. Arda arda iki tane rage. Dedim abi ben bak hemen gönlümüzü alır dedim. Öyle de yaptı. iki M'de coin birikti üstümüzde. Video başında herhalde bir sekiz yüz K falan vardı. Zaten burası bize şu an saatlik tüm farmımızı çıkartmış oldu. Yine devam ediyorum. Drop olursa kayda gireceğim. Farmın sonuna geldik ama J R'ye birazcık az kaldı. üç dakika kaldı, hemen P ikiye geçmem lazım. Ufaktan bir drop göstereyim. üç tane rage'imiz var, iki tane Glutton'umuz var, üç tane de Arrogance'ımız var. Total attığımız farm ise bir buçuk saat oldu.
Droplarımızı da buradan bu şekilde gösteriyorum. Durdurmak isteyen durdurup bakabilir. Allah bereket versin. Bence çok tatlı bir farm oldu. Ama bizim acilen P ikiye geçip J R'ye yetişmemiz lazım. Daha yan droplarımız da bu arada envanterimizde var. Gold coin'imiz var bak, iki tane mesela. Bir tane bes attı. Tek taşla kalmadık bugün. Yandan da üç dört emlik yine getirisi var. Bir P ikiye geçelim, J R'mize tıklayalım. Ondan sonra daha detaylı hesabımızı yaparız. Pandora ikiye geçişimizi yaptık. J R'mize tıkladık. Alır gibi duruyor. Güzel tıkladığımı düşünüyorum. Ee, şimdi hesap kitap yapmaya şöyle bir geldim. Gold coin'lerimi öncelikle satıyorum. Besimi satıyorum. Bir tane silver var şurada. Totalde üç M buradan bir getiri sağladı. Hatta cracker da varmış. Onu da koydum. Başka yok değil mi? Başka bir şey yok. sekiz yüz K paramız vardı. Neredeyse bir altı M para kazmışız. iki yüz K eksiğimiz var. Çok sorun değil. E, Rage'lerin şu anki durumu beş M'e kadar düşmüş maalesef ki. on beş M buradan geliyor. Arrogance'lar da en son bir nokta yedi M falandı. on beş M buradan, beş M de buradan gelsin hadi. yirmi M. Gluttonlar da yine bir nokta sekiz falandı. Buraya da üç buçuk M diyorum. yirmi üç buçuk. altı M de buradan sayıyorum. Ee, hadi otuz M olsun. yirmi dokuz M, yirmi dokuz buçuk falan yapıyor da düz hesap otuz M diyelim. bir buçuk saatlik farmda otuz M. Güzel para. Güzel para vallahi. Allah bereket versin. Önümüzde şimdi bir J R var. Kazandığımız takdirde bir on yedi, on sekiz, on dokuz M de oradan gelecek. İnşallah güzel bir J R geçiririz. Karakteri ben hemen inte tanka çevireyim. Ondan sonra J R'mizde görüşelim. Evet, J R'mize girdik. Devamımızı an itibariyle kesiyoruz. Dakikamız yirmi altı. Silver Gem'in de drop'u bizde çaktırmayın arkadaşlar. Hadi oğlum. Hop dedik. Öl lan artık. Lan hocam bastı ya. Öl bakayım sen. Öl bakayım sen. Oh. Silver Gem'imizi de aldık. Toplamda üç tane Silver Gem. Bir tane de Blue Gem'le içeriden çıkıyoruz. Buradan ne kadar kazanmışızdır la? Silver Gem'ler de biraz düştü. yedi buçuk M falan şu an pazarda. üç tanesi ne yapar? yirmi iki buçuk yapar. Blue Gem'de üç buçuktu. Yine Allah bereket versin abi. yirmi altı M, yirmi beş M, yirmi altı M bir para kazandık buradan da. Gayet güzel. Partimizin de eline koluna sağlık. Bunları da bankamıza sallayalım. Ondan sonra devam. J R'den çıktık. Direkt Elite Pride'lara koştuk. <laughs> Pek de güzel bir görüntü yok ama olsun, burada biz yavaş yavaş farmlamaya çalışıyoruz. Bir saatimizi doldurduk bu slotta bu arada. Atan droplar bu şekilde bir buz, iki bes, iki tane talismanım var. Onun dışında yan çöpler vesaire, biraz da coin. Tabii ki o kadar verimli olmuyor çünkü Felo P K'sındayız. Görüyorsunuz zaten ortamı. Mono bizde mi? Değil. Çok kötü. Şu arkaya doğru kaçalım. Onlar birazcık orada kapışsın, sonra geri döner slota devam ederim. Bu arada Elite Pride zaten döneceğimi söylemiştim. Tılsım işine gireceğimiz için bize talismanlar lazım olacak. Talismanları saklayacağım. Yanındakiler ne kadar ne düşerse artık onları da satacağız. Şimdilik buradayız bakalım. Farmın sonunda tekrardan gelirim. Hesabımızı kitabımızı yaparız. Bakalım ne kasmış olacağız. Ama yani ilk bir saate göre birazcık kötü. O da çok darlanma olduğu için bence. Neyse, dediğim gibi Farmın sonunda artık görüşelim. Elite Pride farmını bitirdim. B D V geldi. Saat iki oldu. Totalde iki buçuk saat slotta kaldık ama çok darlanmalı geçti bugün ya. Gerçekten. Droplarımız da çok kötüydü. üç tane boost, beş, üç tane boost, beş tane best, yedi tane talisman upgrade. Gerisi çer çöp. Totalde dokuz emlik bir nakitimiz oldu. Şimdilik bunlar dursun. Satmayacağım Sandries'e. Devam etme ihtimalim var diye B D V'nin çıkışında yine duruma göre bir bakacağım. yirmi beş saniye kaldı zaten. Umarım B D V'yi de kazanırız. Çarı tekrardan döndürdüm gördüğünüz gibi. Artık B D V'den sonra tekrardan görüşürüz. Son beş saniye kaldı. Birazdan içeri alır. B D V'yi maalesef ki kaybettik. Tekrardan elitlere geldim. Şöyle göstereyim, bir tane Raptor attı geldiğim gibi. Allah bereket versin abi. Bu yayında alamadık ama iyi oldu. Bu biraz olsun toparladı. Asaslar falan filan geliyor. D B yiyeceğiz. Mono bizdedir inşallah. Bakalım. Bize değil. Öldük. Oğlum D B gelmeye en azından tek malis olaydı ölmezdik de adam. Hem D B atınca hem malis atınca. S C de var gerçi de. Undi kadar tabii ki etki etmiyor. Belki salarım ya. Raptor güzel oldu. Rahatlattı bayağı. Dedim yayında çok kötü droplarımız oldu. Gideyim azıcık talisman malisman daha kasayım da. Raptor attı şansımıza. Şu talismanı bir on yapmaya çalışayım. Yine çok fazla darlama olursa artık salarım. Evil falan taraflarına bakarım. Gece gece Evil dönmek de keyifli. Saatimiz de iki kırk üç bu arada. Her neyse duruma göre tekrardan kayıt açacağım. Şurayla bir kapışayım ya. iki v bir atabilirim bence S C'm varken. Deneyelim abi burayı en azından. Dur bakalım. D B attık arkadaşa. Durmayacak ki. Asaslar geldi. Latex tek yer. Ben diğer asası darlıyorum. Tamam, geçtim ona. Güzel. Şöyle hemen buradan da bir killimizi çıkartabilir miyiz? Çok güzel. Double kill'i de aldık. Allah bereket versin hocam. Hem farm hem P K. <laughs> İkisi bir arada combo. Devam farma. C Z biraz yordu. Drakilere gireyim dedim azıcık. Bir tane V B'yi aldım ilk turdan daha. Allah bereket versin. Şurada attı hemen. Son katımızdan drop'umuzu aldık. Bakalım ikinci, üçüncü turlarımızdan da drop alabilecek miyiz? Magic Power bonuslu çitin çok güzel abi. Silelim. Yine V B veya Superior drop'u alırsak da kayda girerim. Ulan Superior Box atarsa kayda girerim dedim. Superior Box'ı aldık. Allah bereket versin. Bir tane daha V B attı bu arada. Onu da hemen ikinci turun başlarında attı. Aha da şurada. iki V B, bir Superior Draki. Abi mükemmel bir Draki oluyor. Ya şimdi ağzımı açmayayım, bir şey diyecektim ama neyse diyeyim, bir daha nerede atacak böyle drop'u ya. Drakilerin dropları bu ara inanılmaz iyi. Bana mı iyi bir tek bilmiyorum ama her video neredeyse bir tane Superior alıyoruz. V B dropları desen gerçekten çok iyi. Daha önümde bir tur var. Bu ikinci turumuz. Şansa bala belki bir tane daha V B atarsa eğer ki rekorumu da kırmış olacağım. Hiç üç V B aldığımı hatırlamıyorum. Hep iki V B'de kalıyorduk. Nasip kısmet artık bakalım. Üçüncü turdan sonra tekrardan kayıt açar. Rapor veririm. Shell attı bir tane daha. Neyse kayda gireceğim birazdan. Kardeşim bu drop <laughs> halis mi ya? <laughs> Bir tane daha Superior attı abi. Ne oluyor? Ne oluyoruz ya abi? Bu nasıl bir drop? Saat üç kırk üç oldu. Gecenin dördüne doğru geliyoruz neredeyse.
iki Superior, iki de V B. Draki'miz daha bitmedi. Ben hala bir drop bekliyorum şahsen. Ben hala bir tane daha drop bekliyorum. Hayatımda aldığım en iyi Draki drop'u olabilir muhtemelen ya. Hayatımda aldığım gerçekten en iyi Draki drop'u. İlk defa iki Superior alıyorum bir Draki'den. Daha önümüzde de dört mob var abi. Bir şeyler daha gelebilir. Dur burayı birlikte keselim. Buradan inancım hala tam bir şeyler atabileceğine. Ya bunun atma ihtimali gerçekten inanılmaz düşük. Hop son mobda yok, bir şey atmadı. Allah bereket versin. Ne, nasıl bu kadar denk geldi bilmiyorum. Elite Pride'ın üstüne çok güzel oldu ya. Gerçekten iki buçuk saat az bir farm atmıştık. Onun üstüne o kadar ilaç gibi geldi ki bu Draki turu. Yani şu an yan çarlara da yapasım var o derecede. Belki de gider şimdi yaparım, hiç bilmiyorum. İnanılmaz güzel oldu. İnanılmaz tatlı oldu. Allah bereket versin abi. Devam. Ben yan çar Draki farmını bayağıdır bırakmıştım ama beni ilk defa şimdi yan çara geçirecek bu Draki drop'u. Üstüm başımı full bankaya bıraktım. Şuradaki dropları da tekrardan şu sandığı satayım. Bunlar kalmıştı. Birazdan bankadaki tüm dropları göstereceğim. Bugüne şu saate kadar attığımız. Buradan da bir bir nokta sekiz M nakit geldi. on M'in üstüne çıktık nakitte de. Droplarımı şöyle göstereyim hemen. Bahçe drop'umuz burada. J R'miz burada. Draki drop'umuz burada. Devamı gelebilir. Şimdi yan çarlara geçeceğim. Elite Pride drop'umuz da burada. Aynı şekilde çöpleri falan da sattık şimdi. Neyse ben yan çarlardan devam. Yan çarlarla işim de bitti. Bir tane V B'de buradan aldık. Allah bereket versin. Totalde iki çar daha ve totalde iki çar daha Draki attım. Bir tane alabildik bu sefer. Olsun abi. Gayet güzel bir sonuçla Draki farmımızı kapatıyoruz. Tekrardan C Z'ye artık geçebilirim. İtemleri bankaya atayım. Ana çarda görüşelim. Benim yine gece gece Evil Wizard perilerim tuttu. Saat gecenin beşi. <laughs> Bakalım birazcık Evil Wizard'da farm'a başlayacağız. Yan piresi de yürüteceğim bir yandan bu arada. Burada dursun, helmel bir şeyler atsın. Öyle olduğu zaman beşli Evil'i dönebiliyorum. Ama tek başıma böyle ucu ucuna yani ıkına ıkına anca dönüyor. Priest'i getireyim rahat rahat direkt beşli slotu döneyim. Bakalım Evil Wizard bizi mutlu edecek mi? iki yüz elli M para kastığımız videoda gerçekten çok güzel droplar atmıştı. İki parça Trial, bir parça Rons, bir parça da X-Raptor almıştık abi. Bakalım bu gece şöyle bir saat falan dönelim. Drop vesaire olursa da kayda girer gösteririm. Bir saatlik Evil Farm'ını da doldurduk. Saatimizde bir saat geçti. Sabah altıya doğru geliyor. Çok fazla yoruldum. Şöyle göstereyim, bir tane busumuz var, bir tane de besimiz var. Başka da drop alamadık. Sağlık olsun. Zaten bugün aldığımız droplar gayet iyiydi. Evil'den de fire vermiş olduk. Artık yarın öğlen tekrardan görüşürüz. Şimdi uyku vakti. Bayağıdır oyunu oynamadığım için özlemişim. Dedim birazcık bol farm olsun. Oturdum. Neyse, yarın öğlen görüşmek üzere.
Akşam J R'sine ışınlandık bir anda. Dün gece farmını salmıştım en son. Öğlen kayıt açacağımı söylemiştim ama <laughs> öğlen vakti de hiç oyuna giresim gelmedi malum. Dışarı falan çıktık birazcık. Akşam J R'sine yetiştik. Yayını da açtım bir yandan. Bu J R'de sanırım win olacak gibi duruyor. Son yüzde beş canı kaldı. Sırayı da bir kişiyle kaçırıyoruz ya. Döşemeci ve e, Clean Brace'i atacak herhalde muhtemelen. Dur bakayım. Yanlış hesaplamadıysam öyle. Oğlum Deva da son can da ölmek bilmedi ya. Buraya kadar iyi kestik de. Ya abi yine bir, bir sırayla kaçtı ya. Neyse dün akşam gemimizi almıştık. <laughs> Eline koluna sağlık partimizin de. Buradan da iki tane Silver Gem, bir tane Green Gem'le çıkıyoruz. Allah bereket versin. Şimdi Felo P K'sında birazcık farm atmayı deneyeceğim. Saatimiz de on bir şu an. İnşallah rahat rahat farm atabiliriz bugün. J R'den çıktığımız gibi tekrardan C Z'ye geldik. Bir saattir Elite Pride dönüyoruz şu an. Droplarımızda dört tane talisman, bir tane buz, üç tane de ezik scroll'umuz var. on bir nokta iki M nakitimiz varmış. Yayın geçmişinden kontrol ettim. Totalde bir nokta dört M. Hadi bir nokta beş M diyelim kastığımız nakite. Saatlik şu an burası bir sekiz buçuk dokuz M falan yapıyor. Da tabii yine darlanmalı geçiyor. Felo P K'sı olduğu için insanlar P K'da aktif olarak. Yine ama bu kadar darlanmaya göre bu sefer iyi attı bu saate. Bakalım ikinci saatimizde droplarımız nasıl olacak? Tekrardan kayda girerim diğer saatte. Elite Pride Farm'ının sonuna geldik. Pandora iki kapandı. Normalde gece bir kırk beşte ikinci saatimiz dolmuştu. Ama dedim ki kayıt almayayım, on beş dakika daha bekleyelim. Nasıl olsa farm da bitecek. Pandora iki de C Z'si kapanacak. Totalde iki saat on beş dakikalık bir farm atmış olduk. Bir tane Raptor'umuz var. dört tane busumuz var. on tane upgrade, talisman upgrade'imiz var. Yanında da dört tane ezik scroll. Ee, yaklaşık olarak iki buçuk M'de nakit paramız var. Bura ortalama bir otuz M falan yapıyor. Biz az önce hesaplamıştık. Ee, işimize yarayanları bankamıza kaldıralım. Gerisini de artık potçuya satalım. Total nakitimiz de ne kadar olacak? Neredeyse on beş M olmuş oluyor. Aynen öyle, on dört dokuz yüz seksen sekize kaldı. Gayet güzel bir Elite Pride farmı oldu bence. Allah bereket versin. Bugün de bizi mutlu etti. Yaklaşın abi ön tarafa doğru. Şu varıyora vuralım ya. Çok içeride kaldım. Yanlış yaptım. Çıktım geri. Bıraktım fulllemdi. Best tek. Ölme. Döndüm arkaya. Bir Malis'le. Ölür o birli vursanız abi. Birliğe vursanız ölür. Bedi block atıyorum adamı şu an. Topla on. Z'den çıktım oradan. Tamam. dokuz altmış. Güzel T P. Sola kaçan bir revizyon var. Gördüm onu, T P geldi ona. Topla on almadım. Dolduruyorum ben içeriği durmadan ya. Darlayayım adamları biraz. Birli ölür bu arada şu an. Tek yer hatta. Asas da düşebilir. Topla on. Şimdi aldım.
Şu sağdaki birliği veriyorum. Bir parazitledim onu uzaktan. Darlayayım abi D B ile. Kürüstü Malis. Tamam güzel. Oturdu. Malis oturdu. Tekini aldım Okyanus Reis güzel. T P. Sab attım ortaya bir tane. Gelen varıyor Ezik abi. Torlo vur ona. Birliği. İspanyol Reis tekini aldım. Lan ne oluyor? Almadım. Okyanus'a tek aldım. Çok güzel düşürdük bir daha. Hemen Z'den Stillborn kaldı. Vur birliğe. Fullledim partiyi. Ölme reis. Hemen sağdaki piyasaya koştuk Malis'le. Arkaya kaydılar. İçimize girdi birliği ya. dokuz yüz altmış. Mage de düşüyor. Çok kötü oldu. Buna bir tek masif. Fullledim arkayı. Düşmeyeceğiniz. Şu birliği sanki düşer gibi. Basmamız lazım ya. Önde karşıla evet. Vur birliğe parazit Malis. Atmadım Malis'ini. Solda Gakko kaldı en solda. Mage herhalde o. Silvorn Malis'le. İsmail sana bir tek. Öne yaklaş. Priest'i yakaladık sanki. Doğru vuruyorsun. Solda kalan birli Torlo. Aldım oraya bir onka. Düşmeye çok güzel. Kafaya hesap İsmail tek. Düşme lan. Kalkan yok mu lan? dokuz yüz altmış buraya. Şu Haze'yi çıkartmamız lazım. Adam çok darlıyor bize. Silborn'a bir parazit. Fullledim burayı. Vur Haze'yi abi. Çıkart onu, adam darlıyor arkadan gelmiş ya. Torlu kafası. Açamadım Torlu. Çok kötü açtım. Ebu tek. Ölme. Koysana birliğe. Kanka içeri girip birliğe oynamamız lazım şu an. Gir Okyanus Reis. Evet tekini aldım. Bir daha kürünü de geldi. Önde kalan varıyor. Yaklaşsın tor açacağım kafasına. Şimdi. Des var mı Okyanus'ta? Tekini aldım. Vur Silborn'una. Malis'le. Phantom'a dön abi. Bırak Phantom'a dön. Evet. Çok gitti. Bırak vurma. Sablı üstün. Lex'e tekini aldım. Almadım. Okyanus sana tek. Hemen kaldı Silborn Z'den. İptal. Hemen Priest'e koşsan orta kaldı. Evet bili bili. Bili vur. Tek yer. Ölürse biz de aldım on K. Düşürün onu. Çok güzel. Hemen divizyona geç Torlu. Geç bile al baskıyı doksan altmış. Alın lan baskı İspanyol tek. Sab geldi üstüne. Düştü güzel. Oğlum ölmeyin. Adamların presler ölmüş ya. Dur. O da düştü. Arkada Ivy bir Billy Malis. Fullledim. Düşür onu. Hadi. Tor açtım oraya doğru. Arkadaki de düştü. Bir o kaldı herhalde şu an. Parazit de bıraktım ona. Malis de düştü. Kürüstü Malis. Hadi kesin lan. Ahmet çekti ya. Challenge B D V kazan kameram benden dört K donate. Hayda. Oğlum kazanmamız lazım. Dur dur. Fulle baba. Baba fulle. Sabla başladım abi. Baba mage tek yiyor ya. Fullledim burayı. Bilim Malis'le. E bu tek. Toplam bir daha.
Yetişti abi, güzel. Kendime kür bakıyorum şu an. Atmadım. Arkama dönüyorum hemen. Tamam, sakin. Fulledim. Gel geri, çık çık çık, durma. Evet. Phantom Malice. Durmayacağım burada. Hata yaparım. Zero tekne aldım. Yürü kanka. Kendime kür çevirdim hemen. Ölmem muhtemelen. Toplon da geldi. Alamadım. Elim mana mı çekti lan? Şimdi fullüyorum. Yetiş. Yetiş. Çok güzel. Lan. Tamam, sıkıntı yok. Tekimi aldım abi. Sıkıntı yok. Basın şimdi abi. Bas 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 bas. Fullledim. Ölmeyeceksin abi. Tek Z, tek Z oyna. Tek Z oyna. Çok iyisin. Tek Z oyna önüne. Tek Z oyna. Devam et. Tek Z sür. Tek Z sür. Aynen aynen. Solda kalan mage parasıyla. Sık bir tane. Düşsün o mage. Düşsün o mage. Çok iyisin. Koş şimdi bas. Bas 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 bas. Bas öne, bas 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 lan. Sık lan, düştü Priest'e. Çok iyi lan. Koşun öne. Şu warrior biraz zayıf. İtemsiz çok fazla iyi olan adam. Malis'le. Aha, koşun oğlum. Hazi arkadan geliyor. Hemen Malis'i verdim ona. Ebu'yu teklemeye gidiyor. Torlu. Lan birliğe vurun. Adam Mage'i teklemeye gidiyor. Toplon. Çok iyi. Altar verirsek kazanıyoruz oyunu. Aa, çıkmışlar bile. S S abi, elimize kolumuza sağlık. B D V'yi de kazandık ha. P K'yı da izlettim ufaktan. Valla güzel oldu ya. Hani bir, bir anda bir başa baş gidiyordu. Sonra parti bir kendine geldi. Yok etti abi. S Priest'ler olarak özel olarak çok iyiydiniz. Eyvallah okuyan Sreizm, Allah razı olsun. Bizim parti de çok iyiydi abi. Komple hepsinin eline koluna sağlık buradan. Mavi kutumuz da güzel oldu. Bankamıza sallayalım. Pandora üçe giriş yaptım pazar kurmaya. Magic Bag'imde bugüne kadar biriktirdiğim tüm spirit talismanları da bir yandan şeye çeviriyorum. Talisman upgrade iteme. Buradan yirmi tane karşılığında bana sadece bir tane talisman upgrade veriyor. Ulan bugüne kadar da biriktirdik biriktirdik. Bunun sayısını keşke birazcık arttırsalar. Yani bence yirmi taneye bir tane değmiyor. Buradan Exchange Talisman'a basıyorsunuz. Buradan Purchase Talisman Upgrade Scroll'a basıp en alttakine bastığınız zaman takası gerçekleştirmiş oluyorsunuz. yüz seksen altı tane falan vardı üstümde. Toplamda sadece dokuz tane alabileceğim. Yine ama iyidir. Olsun, işimize yarayacak çünkü bunlar. Ben hepsini dönüştüreyim. Ondan sonra geliyorum. Hepsini dönüştürdüm. Totalde dokuz tane de buradan talisman upgrade item almış olduk. Tekrar Magic Bag'e koyayım. Yine biriksin. Belki bir gün lazım olur. Bunları da bankanın sağ altına koyayım. Hatta talismanları da indireyim. Bunları satmayacağız arkadaşlar. Bayağı bir süre dediğim gibi biriktirme aşamasındayım tamamen. Tılsım için lazım olacak. Şu eşyaları da bir envanterime indireyim. Ufaktan pazara geçelim. Pazarımı da oluşturdum. Fiyatlarını şöyle üstünden geçeyim. Merak eden durdurup bakabilir. Totalde yüz on altı M'lik bir satış olacak gösteriyor. Üstümüzde de şu an altmış M coin oldu. Çünkü ben gemlerin falan fiyatlarına baktım. Bu ile sell arasında hiç fark olmayanları direkt buya salladım. Silver gemler mesela sell fiyatla bildiğin aynıydı. Direkt buya attım, hiç beklemedim. Green gem de aynı şekilde.
E, Elemental Scroll Best'leri de yani Sandries'e sattım. Totalde yüz on altı M burada var. altmış M de burada var. yüz yetmiş altı M, on yedi tane de talisman kastık. Bunlar da hadi on yedi M diyelim. yüz doksan M'den fazla bir miktarda para kasmış oluyoruz videomuzun içinde de. Pazarımı da oluşturdum. Bunların satışlarını muhtemelen bu videonun sonuna bekletmem. Normalde tılsım kırdıracaktım da onu da diğer videonun girişinde hallederiz hemen. Bir an önce video yetiştirmek istiyorum çünkü çok fazla video bekleyen insan var. Sıfırdan serisi bayağı bir özlendi. Ondan dolayı hemen bu video cumartesi gününe yetişsin istiyorum. Pazarı da oluşturayım. Ondan sonra bir kaydımızı kapatalım yavaştan. Tamamdır. Yine güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel farmlar attık. Diğer bölümde de artık tılsımı çıkartmayla uğraşırız. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim o halde. Video hoşunuza gittiyse çıkmadan bir tanecik like bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.